Selamun aleyküm arkadaşlar. Eşim Bey'den aldığım yetkiye dayanarak ve sevgililer günü münasebetiyle bugün kruvasan yapıyoruz. Kat kat tereyağlı çıtır bir sonuç için ne kadar püf noktası varsa hepsi bu videoda. Haydi buyurun, hazırsanız tarife geçelim. Yarım kilo un kullanıyorum. Unumu elekten geçirdim. Ortasını havuz şeklinde açıp 250 ml soğuk süt ekliyorum. Arkadaşlar bardak ölçüleri ekranda yazıyor ve bir çay kaşığı kırmızı toz gıda boyası sütle karıştırdım, topak kalmadı ve 50 ml soğuk su ekliyorum ve güzelce karıştırıp şöyle birleştiriyorum. Önce un ve sıvılarla gluten gelişiyor. Mayayı, tuzu ve şekeri sonra ekliyorum ki hamur böylece daha iyi kabarıyor. Katlar daha belirgin oluyor arkadaşlar. Tatlı bir püf noktası bu. Üzerini kapattım. 20 dakika dinlendirdim masanın üzerinde. Sonra böyle tezgahın üstünde pizza açar gibi yaydırıyorum gördüğün gibi. Şimdi bir tuzunu verelim. Böyle bir tatlı kaşığı tuzunu ekledim. İyicene bir yedireyim onu önce. Ya ne derler buna? Ezdire ezdire yediriyorum sevgili arkadaşlar. 60 gram toz şeker, yani 4 yemek kaşığı gelir. Bir pakette instant mayayı üzerine gezdireceğim. Şimdi ya hamurunu kopart, kestire kestire yap, tamam mı? Spatula ile yap, böyle kesiciyle yani. Bir şekilde bu arkadaşı buna yedir. 3-5 dakika içerisinde yiyor zaten. Ve son olarak tereyağını ekliyorum. Totalde 50 gram tereyağı var. Böyle 3 seferde ekledim tereyağını iyicene yedirmek için. Önce cıvık gibi oluyor, sonra toparlıyor. Sonuç itibariyle ellerime yapışmayan orta sertlikte bir hamur elde ediyorum. Ha böyle, tamam mı? Bunu şimdi poşetin içerisine koyacağım. Buzdolabında 1 saat bir bekleteceğiz. Tamam, yolla bunu buzdolabına. Bunun içerisine ne koyacağız? Tereyağı, kruvasan yapıyoruz ya, 250 gram lazım. Şimdi ondan 20'ye 20 santimlik kare bir tereyağı bloğu yapacağız ya. Onun için fırın kağıdının tam ortasına koydum. Üstüne de ikinci fırın kağıdını kapatıp merdane ile hafif hafif vurarak yaydırıyorum. Tamam. Eşit olarak inceltiyorum. Her tarafı eşit olsun. Yani bu arkadaş hamurumuzdan bir tık daha küçük olacak. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksın. Şimdi fırın kağıdından içeri doğru katla ki buzdolabına koyacağız bunu. Bu bir 15-20 dakika soğusun, tamam. Şimdi bir saat sonunda soğuyan hamurumu çıkartıyorum. Hafif un serpiyorum tezgahıma. Birazcık da üzerine, çok az ama. Bunu da 30'a 30 ebatlarında bir kare formunda açıyorum merdanemle. Şimdi tereyağını getir.
Fırın kağıdından nasıl soyduğuma kadar bütün detayları bilmeyenler için gösteriyorum. Beni dinlemesen bile ekrandan bakarak ne yaptığımı anlarsın. Tam ortasına koydum mu tereyağını? Şimdi zarf kapatır gibi kapatıyoruz. Tereyağını şöyle hamurun içerisine saklıyoruz. Elinle bastır, mühürle orayı. Süper. Şimdi bunu biraz un serperek merdane ile ortasından ucuna ve alt kısmına doğru böyle vurdura vurdura, ne derler, hamuru yırtmadan, içindeki tereyağını dışarıya kusturmadan 20'ye 60 santimlik bir dikdörtgen form elde ediyoruz. Tamam, işte budur. Şimdi katlamamız. Alt kısmı ortaya, üst kısmı da onun üstüne doğru kapatıyorum. Ne oldu? Dikdörtgen değil mi? Şimdi bunu bir streçle saralım. İlk katlamamız buydu. Streçle sararken ne olursun dikkatli ol. Tamamen kapalı olsun. Nefes almasın. Buzdolabında 30 dakika bu şekilde katını alsın. Getirdim 30 dakika sonra aç bakalım. Şimdi tekrardan bak, şeklini değiştirdim. Kendime doğru çevirdim. Ekrana dikkatlice bakarsan 20'ye 60 santimlik bir dikdörtgende o tarafından açtım merdane ile. Tekrardan aynı şekilde dikdörtgen katladım. Yine strece sarıyorum. Güzelce her tarafını kapatarak ortası açık kalmasın. Dikdörtgenin biraz daha büyümüş oldu farkındaysan. Bir 30 dakikada böyle bekledi değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar tekrardan açıyorum. Bu sefer nasıl açacağım sevgili arkadaşlar? Bu sefer dikine açıyorum. Demin eniydi, bu sefer dikine. Vurdurarak, ortasından daha çok vurdurarak uç kısımlarına doğru gidebilirsin. Sakın tereyağını dışarıya kusturma, hamurunu yırtma, nezaketli ol hamura karşı. 30'a 60 santimlik bir dikdörtgen elde ettim. Damla çikolata tamamen opsiyonel, çikolatalı yapmak istedim sevgililer günü diye. 80 gram damla çikolata var. Kenarlardan 2 santim içeriye doğru yerleştirdim. Katlamada gördüğün gibi bak şimdi yine zarf gibi yaptım. Şimdi kitap gibi kapatacağım. Katla. İşte bu. Gayet kalın oldu değil mi? Süper. Streçle tekrar saralım. Bu sayede bir dünya katımız oluyor sevgili arkadaşlar. Habire kat çıkıyoruz. Streçle yine kapattım. Buzdolabında 30 dakika dinlendi. Aklında olsun, hep 30 dakika kaldık biz. 30 dakika sonra çıktık. Şimdi hafif un serpiyorum yine.
Merdane ile aynı şekilde dikdörtgen elde edeceğim. Bu sefer maksadımız şu, yine dikdörtgen form olacak. Dikkat etmemiz gereken şey dikdörtgenin ölçüsü değil, kalınlığı. Yani 0,7 milim, yani 1 santimden ince olması lazım kalınlığı. Tamam, buna dikkat et. Ben dev kruvasanlar yaptığım için böyle 15 santimlik üçgenler kesiyorum. İstersen daha büyük de yapabilirsin ama pişirme riski çıkabilir. Bunlardan küçük kruvasanlar da yapabilirsin. Tamamen opsiyonel. Ekranda gördüğün gibi üçgen kesiyorsun ve düz kısmının tam ortasına böyle 2 santimlik çizik atıp çektire çektire, yani boşluğunu alarak sıkmadan ekranda gördüğün gibi kıvırıyorsun. Tamam. İşte bu kadar kolay. Ha, çok zahmetliymiş falanmış. Zahmetli aslında zamanla alakalı bir şey. İşte 30 dakika katlamaya verdim, bilmem ne, dolapta bekledim. Bu bakımdan haklısın ama zor bir şey değil. Fırın kağıdını aralıklı yerleştirdim ve üzerine bir başka tepsiyle kapatıp iki katına çıkmasını bekleyeceğim. Bir saat sonra aha bak böyle oldu. İki katına neredeyse çıktı. Bir 15 dakika daha beklerse daha güzel çıkar. Bunun üzerine sürmek üzere bir adet yumurta sarısına bir yemek kaşığı süt ve bir tutam kırmızı gıda boyasını ekleyip fırçayla iyice karıştırdım. Parlaklığımızı koruyalım, üzerini kızartabilelim, kabuk olmasına destek olalım diye bu işlemi görüyoruz sevgili arkadaşlar. Sadece üst kısmına sürüyorum ve fırında pişirme adabı. Isıttığımız sıcak fırında alt üst ayarda 175 derecelik ısıda en alta bir boş tepsi koyarak orta rafa yerleştiriyorum. 20 dakika pişme süresi. Bu arkadaşlar daha küçük yapılmış olsaydı şayet 15 dakikada yeterli olabilirdi. İşte katları, işte çıtırlık, işte sonuç. Sevgililer gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Saygılar.